Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Arkadaşlar bugün Null Bras'tayız ve sizlerle beraber yüz adet mega kutu açacağım ve buradan çıkan ekipmanlarla karakterleri fulllemeye çalışacağım. Bakalım kaç tane karakter fullleyebileceğiz. Ya bilmiyorum, biraz yorulacağız ama elimden ne kadar geliyorsa hepsini yapmaya çalışacağım. Ondan önce videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım videolarımız sizlere keyif veriyordur ve bu arada şöyle bir olayımız var, biliyorsunuz her videoda çekilişimiz var. Bu videoda beş tane kankimize Brawl Pass hediye edeceğim. Yapman gereken şey gerçekten çok basit. Kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun ve yorumlar kısmına da ne yapıyorsun biliyor musun? Şu profile giriyorsun. Profilde senin bir I D'in var kanka. Onu yorumlar kısmına atıyorsun. Başka yapman gereken hiçbir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde o zaman dükkana giriyorum. Biraz çok işimiz var çünkü burada yumurtalar falan da var. Ee, bu arada içerisinden bir şey çıktığı zaman ben hiçbir şey anlamıyorum. Buradan karakter çıkıyor mu çıkmıyor mu hiçbir fikrim de yok. Biliyorsunuz oyuna yeni başladım. Bu yüzden hiçbir fikrim yok ama yorumlar kısmında bana öğretirseniz neden okuyup öğrenmeyeyim. Hızlıca ilk kutumuzu açtık. Şöyle ilk kutumuzun içerisinden bunlar çıktı. Karakterlerimiz dediğim gibi fulllemeye çalışacağım. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Nita'nın gerçekten çok fazla gücü var arkadaşlar. Nita'yı hızlı bir şekilde çok fena bir şekilde yükseltebileceğiz. Ve belki de fulleriz, bilmiyorum. Bakacağım. İkinci kutumuzu açtık. Hızlı bir şekilde buraları geçiyorum. İkinci kutumuzu da şu anda açtık. Şimdi sırada üçüncü kutumuz var. Hemen üçüncü kutumuzu da hızlı hızlı geçiyorum. Gördüğünüz üzere biraz hızlı geçeceğim. Nedenini zaten biliyorsunuz. Ayrıyetten altın falan da geliyor arkadaşlar bunun yanı sıra. Bu mega kutular sadece karakterlerimize galiba e, benim gördüğüm kadarıyla buradan sadece bir enerji veriyor arkadaşlar. Level atlaması için başka bir işe yarıyor mu? Acaba içerisinden karakter çıkıyor mu? Bunları da zaten görürüz. beş tane açtım galiba, bu altıncı olması gerekiyor arkadaşlar. Vallahi saymadım. Birdenbire başladım. Bu yedinci oldu. Tamam. Güzel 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 güzel. sekizinci kutumuzu açıyoruz. Bakalım sekizinci kutumuzdan neler çıkacak. Bu karakterler çıktı. Tamam. Sıra dokuzuncu kutumuz ve birazdan onuncu sandığımızda açacağız. Tamam. Güzel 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 güzel. Karakterlerimiz iyi. Yani bir sürü. Zaten buradaki bütün karakterleri aldık arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Ee, eğer diyor videolarımızda izlediyseniz. Sandy'ye falan güç çıktı. Ben geçenlerde Nita'yı oynamıştım ve Nita'yı gerçekten sevmiştim. Ee, on üçüncüyü açıyorum galiba ya. Yine saymayı unuttum bak. Unuttum. Konuşurken unutuyorum arkadaşlar. Tamam neyse, bu on dördüncü kutumuz olsun. Biraz geriden de geliyor olabilirim bu arada. Tamam, on beşinci kutu. Güzel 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 güzel.
Ee, on altıncı kutuya geçtik. Tamam. Normalde bu arada Brawl Stars'ta mega kutular gelecekmiş. Yeni mega kutular. Aa, bu ne lan böyle? Tamam, güzel. Nita'yı fullleyeceğim için arkadaşlar Nita'ya verdim bu gücü de. Hızlı bir şekilde. Ee, tamam. on dokuz muydu ya? Bu on sekiz mi? Ar-, kaçıncıyı açtık lan biz? Agam kaçtı yine benden ya. Yine kaçtı ya beyler. Yine unuttum ya. Bu arada o az önceki gücün gelmesi çok daha iyi. Ee, haberiniz olsun. Ee, o çünkü daha fazla puan veriyor. Tek bir karakteri istediğimiz karaktere basabiliyoruz. Hadi bu yirmi ikinci sandığımız olsun. Devam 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 devam. Şöyle bir şey yapalım. Buraları hızlandıralım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ben yapayım. Ee, hem sayayım buraları. Güzel bir şey çıktığı zaman da videoyu durdururuz falan filan. Karşınıza gelirim tekrardan. Biraz biraz hızlı geçeyim. Yoksa bu bugün bitmez. yirmi altıncıyı açtık sayalım bunu. Bu da yirmi yedinci olsun arkadaşlar. Tamamdır. Bu yirmi sekizinci. Hadi otuza kadar gelelim. yirmi dokuza geldik. Tamam, yirmi dokuza da vermedi. otuzuncu da bence bir şey verecektir. Tamam, vermedi. otuz bir. Evet, bu uğurlu sayım arkadaşlar benim. otuz birde de bir şey vermedi. Bakalım ileriki sandıklarda güzel bir şeyler verecek mi? Ve kırkıncı sandığa geldim. Şu anda kırkıncı sandığı da açtım arkadaşlar. Mega kutu açtım. Altını yolla diyorum ve devam ediyorum. Aha. Tamam, çok güzel. Nita'ya yapıştırdım buradan. Kaç oldu? kırk ikinci sandıkta yine aynı muhabbet çıktı. Ve o güçten ne yaptık? Nita'ya bastık tekrardan. Tamam. Şimdi sıra kırk üçüncü sandıkta. kırk dördüncü sandığa geçtim. Hatta şöyle bir şey yapalım. elliye tamamlayayım ben bunu, bir dakika. Hemen hızlı bir şekilde kırk beş oldu. E, elliye tamamlayalım. ellide bir karakter basalım. Ondan sonraki karakterleri ona göre yapalım. Tamam. Şöyle kırk altıncı sandığı açıyorum galiba. Yan, valla bir sürü açtım aslında. Bak kırk altıyı kesin geçmiştir. Şu an kırk yedideyiz. Ama geçmiştir yani, bundan eminim. kırk sekiz. Tamam. kırk dokuzu açıyorum. Ve ellinciye de geldim. Şu anda ellinciyi de açtım. ellinciden de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu yanlışlıkla elli bire bastık ya. Neyse neyse. Tamam, şöyle hızlıca burayı geçelim. elli bir tane açtım. Arkadaşlar şimdi savaşlara giriyorum. Buradan bu karakterlerin hepsini bayağı bir fullleyebiliyorum aslında. Böyle hemen yükseltmeye başladım. Hemen hızlı bir şekilde yükselttim. Yükselt, yükselt, yükselt. Fulle, fulle kardeşim. Fulle kardeşim. Evet, aksesuar açıldı bu arada gördüğünüz gibi. Tamam. Kaç seviye yaptık? altı mı yaptık? yedi mi yaptık? Şu an sekiz oldu. Tamam. Eş, El Primo eşyaları açıldı. Ne alaka oğlum? Ben buna basıyorum, El Primo açılıyor ya.
Yükselt. Yıldız güçleri de açıldı. Arkadaşlar her şeyi açtık bak, her şeyi. Tamam, güzel güzel güzel. onuncu seviyeye atlattık. on birinci seviyede bir tane daha açılacak. Ve maksimum seviyeye getirdik. Gayet güzel. Buradan hızlıca hangisini açalım? Ayı pençesi mi, sahte kürk mü? Ayı pençesi açalım. Tamam, ayı pençesini koydum Nita'ya. Ee, sonrasında buraya ayı desteği var ve hiper ayı var. Ee, ayısı daha hızlı saldırır. Saldırı arasında süre yüzde altmış azalır diyor. Ee, orada zaten şeye basmıştık. Burada da buna basalım arkadaşlar. Bu daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu da alabiliyor muyum peki? İkisini de alabiliyorum galiba. Ee, ikisini de mi kullanabiliyorum? Hayır, ikisini de kullanamıyorum. Anladım. Hiper şarjımız zaten varmış. Hiper şarjı da kullanıyor. Gayet güzel. Hemen diğer karakterlerime geçeyim. Shelly'yi basacağım. Shelly'yi hemen yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Direkt keşke fullenebilse ya. Veya öyle bir şey varsa da ben bilmiyorum, bilmem. Şöyle tamam. yedinci seviyeye geldik. sekizinci seviye, dokuzuncu seviye, onuncu seviye ve onuncu seviye, on birinci seviyeye kadar atlattık. Tamam, bunların güçleriyle uğraşmayacağım. Bakalım kaç tane karakter fullleyebileceğiz. elli tane mega kutu açarak, eğer fullleyemezsem yüz tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Ee, bu arada aa, anladım. Bunu alabiliyor muyum peki ben? Güç puanlarını. Güç puanı alabiliyor muyum? Evet, güç puanı dükkandan alınıyor mu? Güç puanı, güç puanı, güç puanı. Böyle güç puanı galiba dükkandan alınmıyor. Hemen bakayım. Güç puanı alınmıyor gerçekten ya. Bu kötü oldu. Bir dakika, buradan sandıktan falan çıkıyor mu? Güç puanı. Yok. Ee, buradan çıkmıyor. Nereden çıkıyor peki? Bir onlu yıldız açalım. Onlu yıldız açalım. Güç puanı için. Tamam. Aç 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 aç. Ha, güç puanı buradan kasılıyor galiba. Tamam, bakacağım şimdi. Anlayacağım. Birazdan anlayacağım. Galiba çok fazla karakter fullleyemeyeceğiz arkadaşlar. Satın alınsaydı onu da alırdım ama maalesef ki satın alınmıyor. Ne çıktı? Altın çıktı. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam. Güzel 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 güzel. Destansı bir şeyler çıkıyor. Kredi çıktı. Tamam. Bunu da devam et. Okey. Yanlışlıkla şey açtım ya. Neyse. Destansı çıktı. Buradan karakterler çıkacak bir sürü ya. Arkadaşlar ben bunları hemen hızlı bir şekilde atlayayım mı? Ya da siz de izleyin ya. Arkadaşlar ben izliyorum yani. Ben açıyorum, siz de açın da. Ne olmuş sanki? Tamam. Hızlı geçelim ya. Karakter marakter çıkmasın kardeşim. Burada çok oyalıyorlar bizi arkadaşlar. Fazla oyalanmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde geçelim. Tamam. Hızlan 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 hızlan. Ender karakter ne ya? Ender karakteri ben ne yapayım? Devam et çabuk. Çabuk. İstemiyorum. Tamam, mücevher falan ver. Süper ender. Karakter verme kardeşim. Bak şunu hızlı bir şekilde geçeyim. Allah Allah ya. Arkadaşlar normalde olsa tabii ki de isterim kendi hesabımda. Fakat burada her şey beleş olduğu için gerek duymuyorum. E, karaktere falan. Tamam. Kaç tane kaldı lan? Hayda abi bitmedin. Tamam, süper ender karakter çıktı şimdi de. Çok zaman kaybettiriyor bana bu ya.
Oha. Motor yavaş geç. Tamam. Bunu da açtık. Bu son olması lazım artık ya. Daha da yoktur herhalde. Kaç tane? on iki tane mi? on tane mi veriyor? Tamam, kredi verdi. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet, starlardan kasabiliyoruz. Al X P al. Alamadım. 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 Neyse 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 bir şey olmaz. Hemen savaşlara girdim. E, gördüğünüz üzere şu anda daha fazla basamıyorum. E, yani şu anda şey yapmam çok mantıksız olur. Mega kutu açmaya devam etmem çok mantıksız olur. Çünkü enerjiye ihtiyacım var arkadaşlar. Enerji olmazsa zaten onlara basamıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. O yüzden e, biraz buradan kasmam lazım. Starları açmam gerekiyor. Şöyle bir şey yapalım. elli tane de star açalım. Buradan on tane galiba. Aynen, buradan on tane. Hemen hızlı bir şekilde elli tane de star açalım. Bakalım star hediyelerinden ne çıkartacağız. Yani elimizden geldiğince bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Basabildiğimiz kadar basarız. Efsanevi star hediyesi geldi. Ve yeni bir karakter geldi fakat bende bütün karakterler var kanka. Ha, kostüm gelmiş, tamam, okey. on taneyi açtık. Şimdi sırada yirmincisi arkadaşlar. Daha bunun üç tane daha açacağız. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Mega kutular bu arada yakın zamanda Brawl Stars'a gelecek. Ee, bakalım onlardan nasıl şeyler çıkartacağız. Onlarda da beleş beleş açabilir miyiz acaba ya? Mega kutuyu sadece e, yoksa şeyle mi açabiliyoruz arkadaşlar? Taşlarla mı açabiliyoruz? Onu da yorumlar kısmına yazın. Şu şöhreti fullersek ne oluyor? Bunu gerçekten merak ediyorum. Ee, şöhreti fullersek ne oluyor? Bu otuzuncu olması lazım. Son iki tane onlu onlu kaldı. Ee, onları açacağız. Tamam. Şunu hemen fulle ya. Şunu bir fulle kardeşim. Bakalım ondan ne veriyor. Evet, süper ender. Güzel. Çok eğlenceli değil mi ya? Sınırsız param var ve deli gibi açıyorsun. Destansı. Tamam, mücevher verdi. Okey. Tamam, güzel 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 güzel. Süper ender verdi. Tamam. Altın altın istemiyorum ya. Altın yeteri kadar var zaten. Kredi verdi. Tamam. Ee, yirmi tane daha açacağım arkadaşlar şimdi. Son yirmi tanemiz kaldı. Onları da açtıktan sonra bir tane de karakteri böyle bir seviye daha atlattırırız diye düşünüyorum. Tamam, destansı karakter verdi ve bu da tabii ki de kostüm arkadaşlar. Anladım, <laughs> devam et. Çok da önemli değil. Çok da önemli değil. Tamam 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 tamam. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Son bir tane daha onunla açacağım bundan sonra. Ya da açtım mı ya? Abi çok karıştı ortalık. Tamam, yanlışlıkla dokunduk zaten. Açmasak da açacağız mecburen. Tamam, kredi geldi. Kaç kredimiz eksik şu anda? bin beş yüz kredimiz oldu. beş yüz tane eksiğimiz var. Yani beş tane daha ondan çıkartmam gerekiyor. Çıkartır mıyız? Bence çıkartırız. Onu gerçekten çok merak ettim. Çünkü onu garanti çıkartmam gerekiyor. O gizemli geldi. Güzel. Gizemliden yüz tane mücevher mi verdin gerçekten ya? Zaten normalde de çıkartabiliyoruz. Haksız mıyım arkadaşlar?
Ayıp etti. Ayıp etti. Duygularımla oynadı. Tamam. Lan yine açtım yanlışlıkla. Neyse. Bir şey olmaz. <laughs> Ulan yine açtık ya. Bu altmışıncı mı yetmişinci mi arkadaşlar? Tak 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 basmaktan valla yanlışlıkla bir sürü şey açtım. Gizemli karakter geldi yine. O çok güzel. iki yüz kredi geldi. Güzel bak, bu güzel. Bu iyi oldu. bin yedi yüz oldu. üç yüz tane kaldı arkadaşlar. Ondan biraz daha verebilir misin? Lütfen biraz daha verebilir misin? Teşekkür ederim. Vermen gerekiyor. Tamam, bu da güzel. Abi bir karakteri daha yükseltebiliyorum. Az önce bastığımız karaktere bir güç daha basabilirim arkadaşlar. Tamam, hızlı bir şekilde ee, şöyle bir şey yapacağım. Dükkana girdim yani işte, bir dakika. Savaşlara girdim arkadaşlar. Colt'a bir seviye daha atlattıracağım. Ve bir seviye daha atlattırdık. Güzel. Yani neredeyse üç tane karakteri fullledik diyebilirim. Ee, şunu gerçekten fulllemek istiyorum. Bunu gerçekten fulllemek istiyorum. O yüzden biraz daha e, star hediyesi açacağım arkadaşlar. Ve bunu sizlerle beraber fullleyeceğiz. Zaten üç tane daha çıkarsa efsanevi çıktı. Ne çıktı? Hiper şarj çıktı. Asi ruh. Colette'ye çıktı arkadaşlar. O ne lan, hangi karakter o? Neyse devam. Aa, yine efsanevi çıktı. Oğlum ne oluyor? Bu sefer de yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Colt için bu iyi oldu. Çünkü Colt'u fullleyecektik az önce, zaten gördünüz. Ee, bir tane level'ı falan kaldı. Versene ya. Şu güçten versene. Ben hemen şunu bir fullleyeyim ya. Hadi artık. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. elli mücevher verdi. Gerek yok. İstemiyorum. İstemiyorum. Bana ne vereceğini biliyorsun ya. Ver şunu gidelim. Uzayalım şuradan. üç tane çıkartmam gerekiyor ondan arkadaşlar. Kaç tane açacağız acaba? Başka zaman olsa çıkar abi. Bir sürü çıkar. Bu sefer çıkmayacağı tuttu. Süper Ender. Tamam. Devam devam devam. Ender. Ender'den çıkar mı? Çıkmadı. Oğlum sürekli para verip duruyor. Para verme bana. Süper Ender'den de elli para çıkıyor. Ender'den de elli para çıkıyor. Tamam, kredi çıkardık. iki tane kaldı. Hadi iki tane ya da bir taneden böyle iki yüzlük vurursak efsane olur. Bak gitti yine mücevher attı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? iki tane var. Şu sandıktan iki tane çıkartalım. Gizemli hadi. A karakter çıktı. Yine kostüm çıktı arkadaşlar. Ee, Kaiju Buz'a kostüm çıktı. Olsun. Kostümlerimiz yok. Kostüm olsun. Kredi çıktı. Güzel. Son bir kredimiz kaldı. O krediyi de ver. Ben buradan gideyim. Destansı ne veriyorsun? iki yüz altın. Tamam. Ver kredimi ver gideyim. Aa çok güzel. Sonunda be. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Ama ben bunu da açtım. Dur efsanevi açaydım lan. Ha tamam. Efsanevi açamayacağım zannettim. Tamam, Miko için ses dalgası hiper şarj geldi arkadaşlar. Şunu tamamlayalım. Bakalım oradan ne verecek, onu gerçekten merak ettim. Bunu gerçekten merak ettim. Bak yine kredi verdi, görüyorsun değil mi? Oho bu ne?
Yeni bir dünya şöhreti açıldı arkadaşlar. Anladım, bunlar bitmiyor herhalde. Böyle böyle devam ediyor diye düşünüyorum. Bunu tamamlarız, öbürü açılır. üç, dört, beş kaça kadar gidiyor bilmiyorum. Bunu da yorumlar kısmına yazın. Buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına da star yazın. Sizlere küçük bir sürprizim var arkadaşlar. Bakalım bu videoyu sonuna kadar kimler izlemiş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız. Anladın mı? Unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.